Arkadaşlar merhaba. Şu an Kaş Yarımada'dayız. Karşımızda Meis Adası var. Müthiş manzarada bir de TOGG'u gösterelim isterseniz. Evet, yeni aldığımız TOGG'umuz. Bu videoda aslında size paspas takımını göstereceğim. Havuzlu paspas almıştım. Ee, şöyle bakabilirsiniz, gösterebilirsiniz. Orta şaft tünelinin de içine alan çok güzel şekilde. Şu an tozlu denizden geldiğimiz için ama bütün tozları üzerinde biriktiriyor. Arka tarafı da göster. Arka tarafı da yekpare. Bayağı da büyük. Şaft tünelinde olmadığı için üç kişi rahatlıkla seyahat edebileceği şekilde herhangi bir sıvı döküldüğünde de ben her aracımı aldığımda bu Havuzlu Paspas markasından alıyorum. Tavsiye ederim. İşbirliği değildir. Zaten markasını söylemiyorum. Bakarsınız bulursunuz.